<clears throat>
İneci izleyeceğim baba. İneci izleyen ineci izleyen.
İneği mi ıslıyorsun?
İneci izleyen.
İneti ıslıyorum, ineti. İneti ıslıyor Mustafa, ineti. <clears throat> Tamam, sen kendi üzerine ıslayacaksın, yapma. Mustafa, bu inekler seni çok seviyor oğlum. Değil mi?
Bunu ne izledim ben?
Sana sana çok alıştılar Mustafa bu inekler.
Bugün de olsa baba.
Tamam, gel ötekine gidelim.
Arıyor şimdi.
Tamam, dolunca ötekine gidelim, tamam mı?
Evet.
Bak buradan böyle, buradan yürüyelim. Böyle buradan yürüyelim.
Ne oldu?
<laughs> Tamam, gel. Gel o zaman. Asılabilecek misin sen onu, getirebilecek misin? Tamam, ben yardım edeyim sana. Gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Biraz daha buraya kadar gel.